Herkese merhaba. Elinin tariflerine hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu gördüğünüz rengarenk muhteşem salatanın yapımını paylaşmak istiyorum. Evimizdeki malzemeleri kullanarak farklı, hafif, lezzetli bir salata tarifi bayanlar. Umarım siz de bizim kadar beğenir ve denersiniz. Hemen yapımına geçiyorum. 250 mililitrelik bardak kullandım ben. 2 su bardağı pirincimi güzelce yıkıyoruz. Bir kaba alıyoruz. Her videomda da tekrar ediyorum. Açıklama kısmına malzeme listesini ve kap ölçülerimi detaylı olarak ekliyorum. Oradan rahatlıkla takip edebilirsiniz. Şimdi ne yapacağız? Üzerine soğuk su, üstünü geçecek kadar içine soğuk su ilave ediyoruz bayanlar. Önemli olan buradaki amaç pirincimizin içerisindeki nişastayı bir nebze olsun arındırabilmek ki pirinçlerimiz yapış yapış olmasın. Yarım saat 45 dakika bekledikten sonra bakın pirinçlerimiz bu hale alıyor ama ılık su olmayacak. Soğuk su önemli olan püf noktalarından bir tanesi. Şimdi ne yapıyoruz? 4-5 yemek kaşığı kadar tenceremize sıvı yağ ilave ediyoruz. Ben zeytinyağı kullandım salata olduğu için. Siz istediğiniz herhangi bir sıvı yağ kullanabilirsiniz. Şimdi tenceremi alıyorum ve güzelce iyicene kavrulacak. Püf noktalarından bir tanesi de bu pirinçleri iyicene kavurabilmek bayanlar. Evet, güzelce kavurduk. Bir zamanlar biliyorsunuz pandemiden önce günlerimiz vardı, arkadaş toplantılarımız vardı. İşte o zamanlar benim arkadaşlarımı ağırlıyorken yaptığım, severek de tükettiğimiz bir salata tarifiydi. İnşallah o günler en kısa zamanda tekrar geri gelir ve ben arkadaşlarıma tekrar bu salatayı yapabileyim. Şimdi pirinçlerimizi iyicene kavurduktan sonra içerisine 2 su bardağı sıcak su ilave ediyoruz. Biraz da tuz ekleyeceğiz ve ocağın altını kısarak pişmesini bekleyeceğiz. Evet, tuzumuzu da ilave ettik. Kapağını kapatıyoruz. Altını da iyicene kısıyoruz. Şimdi pirinçlerimiz güzelce pişecek bayanlar. Daha önceden haşlamış olduğum 1 su bardağı kadar havucum vardı. Küçük küçük doğradım. Evet, biraz yeşillik ekleyeceğim ama dediğim gibi artık bundan sonrası pirinci pişirme tarafı sabit ama bundan sonrası tamamıyla opsiyonel. Sizin damak tadınızı evinizdeki malzemelere göre, yaz ya da kış mevsimine göre değiştirebileceğiniz liste diyelim. Benim evimde daha önceden ben yeşillikleri böyle yıkayıp kurutup koyuyorum. Daha kolay oluyor kullanması. Maydanoz, dereotu, biraz da taze soğan var. Onları ekleyeceğim. Şimdi küçük küçük onları da doğruyorum. Yazın yaptığım zaman içerisine genelde yeşil sivri biber, salatalık ilave ediyorum. Kışın da böyle daha çok taze soğan, işte marul, maydanoz. Tabii biliyorsunuz kışın bu sebzeler çok daha taze oluyorlar. Evet, şimdi onları da küçük küçük doğradım. Yalnız ama marul gitmiyor bu salataya. Ben daha önceden denedim. Böyle küçük küçük doğradım ama güzel bir tat vermedi. O yüzden marul kullanmanızı çok fazla tavsiye etmem. Biraz bezelyem vardı, biraz konserve mısırım. Evimde böyle kırmızı yağ biberlerim vardı. Onlardan küçük küçük doğradım.
Siz bu marketlerde satılan kavanozlarda garnitürlerden de ekleyebilirsiniz. Dediğim gibi iç malzemesi tamamen sizin zevkinize kalmış. Hepsini bir kapta küçük küçük doğrayıp birleştiriyorum. Böyle salata turşusu da çok güzel gidiyor, onu da söyleyeyim. Bu kırmızı yağ biberlerin turşuları, o da çok güzel yakışıyor. Onu da söylemekte fayda var. Dediğim gibi tamamıyla sizin isteğinize bağlı. Yazında salatalık, yeşil biber kullanabilirsiniz. Tabii bezelye ve mısır çok yakışıyor. Onlar sabit kalsa iyi olur. Evet, hepsini şimdi birleştirdik. Güzelce bütün yeşillikleri, iç malzemesini karıştırıyorum. <clears throat> Çünkü pirincimin ezilmesini istemiyorum. Şimdi bu yeşilliğimi doğradığımın yarısını kaseye alıyorum. Daha sonra üzerine pirinçlerimi ilave edeceğim. Evet, benim pirinçlerim pişti. Pilavım diyeyim artık. Üzerine bir mutfak mendili koymuştum. Örtüsü iyicene dinlendi, soğudu. Soğumuş olması da önemli. Çünkü yeşilliklerimizin sıcağıyla beraber sönmesini istemeyiz. Şöyle bir havalandırdım pirinci. Şimdi olduğu gibi kabın içine döküyorum. Bakın böyle normal bir şekilde pişti. Ekliyorum. Daha sonra geri kalan yeşilliği de üzerine ekleyeceğim. Dikkatli bir şekilde harmanlayacağız bayanlar ki pirinçlerimiz ezilmesin istemiyoruz. Evet, güzelce tenceremizi boşalttık. Ben bu salatayı tabii çocuklar çok fazla tercih etmediler. Ben bunu genelde eşim ve kendim için yapıyorum. Biz çok severek tüketiyoruz. Rejimlerde kullanılır mı bilmiyorum. Ben ara ara diyet yaptığım zamanlarda biliyorsunuz her zayıf kadın bile olsa vermek istediği son bir 5 kilosu vardır. O diyet yaptığım dönemlerde ara öğünlerde yiyordum. Ne kadar doğru onu bilmiyorum. Evet, dikkatli bir şekilde harmanladık. İçerisine ben bir tane limon suyu sıktım, ekliyorum. Ama siz sirke kullanabilirsiniz. Nar ekşisi çok yakışıyor ama pirincim rengini birazcık değiştirdiği için nar ekşisi kullanmadım. Biraz zeytinyağı, biraz tuz. Dediğim gibi siz istediğiniz şekilde istediğiniz salata sosuyla tatlandırabilirsiniz salatanızı. Öyle çok zor bir tarif değil. Kolay, evimizde bulunan malzemeler. Pirinç zaten hamdolsun hepimizin evinde var. İç malzemesi de istediğiniz gibi ekleyebilirsiniz. Evet, şimdi sizin için tadacağım bayanlar. Önce bir servis tabağımızı alalım, salatamızı güzelce. Dediğim gibi çocuklar genelde pirinci pilav halini daha çok <laughs> seviyorlar. Bunu biz eşimle kendim için yaptım. Çok da severek tüketiyoruz. Hem de hafif oluyor. Bakın böyle rengarenk, güzel, cici, lezzetli, görüntüsü de güzel, yapımı kolay, lezzeti güzel bir tarif. Siz de inşallah bu pandemiden kurtuluruz dünya olarak da siz de misafirlerinize gönül rahatlığıyla rengarenk bu salatayı ikram edebilirsiniz. Ben onun için dua ediyorum. Hafif olduğu için de favori tariflerimden biriydi.
Evet, şimdi birazdan sizin için tadıyorum. Gayet de güzel, bakın. Hoş, diri. Bunun adına Çin salatası diyorlar. Neden Çin salatası diyorlar onu bilmiyorum ama siz istediğiniz ismi takabilirsiniz, öyle söyleyeyim. Herhalde pirinçten ötürü Çin salatası dediler. Yani ben tarifi ilk evlendiğim zaman bir arkadaşımda yemiştim. O zaman öğrenmiştim. Adına Çin pilavı demişti. Çok böyle şaşırmıştım. Pirinçten ötürü herhalde demiştim. Evet, gayet hafif, fresh, hoş bir salata. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun diyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Daha başka, daha güzel tariflerde tekrar görüşürüz inşallah. Beni sosyal medyadan da elinin tarifleri olarak takip edebilirsiniz, Instagram ve Facebook'tan. Tekrar yeni yeni güzel güzel pratik tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.